Kant'a göre çocuk yetiştirirken nelere dikkat etmeliyiz? Ahlaki, fiziksel ve dini eğitim nasıl olmalı? Öncelikle fiziksel eğitimden biraz bahsedelim. Mesela çocuklar çok sıcak ortamlarda tutulmamalıdır. Çünkü onların kanlarının sıcaklık değeri yetişkinlerden daha yüksektir. Yetişkinlerinki yaklaşık 35 dereceyken çocuklarınki yaklaşık 43 derecedir. Çocuklar ebeveynleri tarafından boğulurcasına sıcak ortamlarda tutuluyor. Her nasılsa soğuk ortamlarda insanlar daha sağlıklı yaşıyor. Çocuğun soğuk ve sert bir kanepede yatması onun için daha faydalı. Hatta soğuk banyo yapmak da daha sağlıklı. Kundaklama vahşi kabileler arasında bile görünmüyor. Örneğin Amerika kıtasındaki vahşi kabilelerin çocuklarını toprak kazdıkları deliklerde yatırdıkları, idrar ya da başka pislikler oluştuğunda çocuk kuru ve temiz kalsın diye çukurun içine kurumuş ağaçların kalıntılarını serptikleri ve çocukların üstünü yaprakla örttükleri, ardından ellerini kollarını serbest hareket ettirebilmeleri için onları orada bıraktıkları görülüyor. Kant'ın değindiği bir başka şey de beşik adeti. Bu yöntemin kullanılmasındaki amaç uyuşturma yoluyla çocuğun ağlayıp sızlamasını engellemektir. Ne var ki ağlamak çocuk için faydalıdır. Oksijen bulunmayan rahimden dışarı çıktıkları an ilk nefeslerini içlerine çekerler. Kan akış hızının ve seyrinin değişmesi bazı acılı durumlara sebebiyet verir. Fakat ağlamanın bebeğin vücudundaki iç kısımlar ve kanallar için büyük faydası vardır. Ne var ki bakıcı ya da annelerin çocukları ağladığı anda onları avutmak için hemen onlarla ilgilenip ninni vesaire söylemeleri oldukça zararlıdır. Çocuklara yürümeyi öğretmek için genelde yürüteç ya da çekçek adı verilen yardımcı aksamlara başvurulur. İnsanoğluna sanki kendi haline bırakılsa öğrenemeyecekmiş gibi yürüme öğretilmesi şaşkınlık uyandırıcıdır. Yürüteçlerse oldukça zararlıdır. Kendi kendilerine ayakları üstünde durmayı öğrenene kadar emeklemelerine izin verilmelidir. Bu durumda önlem almak için zemine kalın bir örtü örtmek yeterlidir. Fiziksel eğitimde önemli olan bir diğer husus da terbiyede aşırıya kaçmamak, çocuğun başkalarınınkine engel olmayacak şekilde özgürlüğünü yaşayabilmesine imkan tanımaktır. Çocuğa ihtiyacı olan kadarını verip bu kadarı sana yeterli demek gerekmektedir ve bunu yaparken de sözünüzden dönmemeniz büyük önem taşır. Çocuğun ağlamasına kanmamalı ve her şeyi bu yolla elde etme talebini karşılıksız bırakmalısınız. Fakat uysal şekilde talep ettikleri şeyi onların iyiliğine olacaksa verebilirsiniz.
Çocukları şımartmanın ilk adımı onların zorbaca taleplerine karşılık vermek ve her şeyi ağlayarak temin etmelerine göz yummak olacaktır. Bu sonradan düzeltilmesi neredeyse imkansız bir güçlüktür ve çabalar nadiren sonuç verir. Ağladıkları an çocukların yanlarına koşarak onları avutup oynattıklarında iyilik yaptığını sanır aileler, fakat bu çocuğun daha çok ağlamasından başka bir işe yaramaz. Tam aksine ağlamalarına aldırış edilmezse en sonunda susacaklardır. Çünkü canlı varlıklar böyle tatsız bir eyleme sürekli tekrar etme yatkınlığına sahip değillerdir. Anne babalar çocuklarına bunu çok sık söyler. Ayıp, yaptığından hiç utanmıyor musun? Bu çirkin hareketi sana hiç yakıştıramadım gibi. Ne var ki erken eğitim döneminde böyle şeyler söylenmesinin bir anlamı yoktur. Çünkü çocuk henüz utanma ve edep bilincine sahip değildir. Çocuk bu tip söylemler karşısında utanç duymayacak, sadece gözü korkacaktır. İlk dönemlerde çocuklarla ilgili yerine getirilmesi gereken ilk husus şudur. Eğer gerçekten bir sıkıntısı olduğu için ağlıyorsa hemen yardımına koşun. Fakat eğer huysuzluk etmek için ağlıyorsa bırakın ağlasınlar. İnsanoğlunun zayıflığı eğitim eksikliğinden ziyade yanlış şeylere inanmasından kaynaklanır. Ailelerin ya da bakıcıların çocukların beynine işledikleri örümcek ya da kara kurbağa korkusu buna bir örnektir. Halbuki çocuklar diğer her şey olduğu gibi örümceğe yakınlaşmaya da meyillidir. Fakat aile örümcek gördüğü sırada suratında bir dehşet ifadesi oluşunca çocuk da aynı duyguyu paylaşır. Birçok birey bu korkuyu ömür boyunca taşır ve bu açıdan çocuksu bir huyu devam ettirmiş gibi olur. Çünkü örümceklerin sinekler için tehlikeli ve son derece zehirli oldukları doğru olsa da insanlara bir zararları yoktur. Aynı şekilde kara kurbağalar da tıpkı yeşil kurbağa ya da diğer hayvanlar gibi zararsızdırlar. Uzun mesafeden bir şeyler atma ve hedefi vurmaya çalışma gibi aktiviteler mesafe ölçme yeteneğini geliştirmesi açısından faydalı sonuçlar doğurur. Top oynamak içinde koşma aktivitesini de barındırdığından çocuklar için son derece yararlıdır. Özetle hem yetenekleri geliştirmeye hem de duyuları çalıştırmaya yaradığı için bu tip sporlar en iyileridir. Öyle ki bu aktiviteler gözle mesafe ölçmekten tutun, güneşe bakarak yön bulmaya kadar birçok beceriyi geliştirecektir. Mesela körebe antik Yunan'dan beri bilinen ve çocuklar arasında sıklıkla oynanan bir oyundur. Zaten çocuk oyunları evrensel olur. Örneğin Almanya'da oynanan bir oyun İngiltere ve Fransa gibi ülkelerde de oynanabilir. Çünkü onlar çocukların doğal dürtülerinin dışa vurumudur. Körebe oyunu bir duyularını kaybettiklerinde nasıl davranmaları gerektiğini öğrenme konusunda duydukları merakın sonucunda doğmuştur. Salıncakta sallanmak da yetişkinlerin bile sağlık açısından tercih ettikleri faydalı bir aktivitedir. Fakat hızlı olduğunda tehlikeli sonuçlar doğurabileceği için dikkatli olunmalıdır.
Uçurtma uçurmak da kusursuz bir oyundur. Yüksekliğini, rüzgarın yönünü ve şiddetini ayarlamak gerektiği için çocuğun el becerilerini arttırır. Özellikle erkek çocuklar bu oyunlar uğruna diğer şeylerden vazgeçecek ve kendilerini ister istemez bazı şeylerden mahrum bırakmayı da öğrenecektir. Aynı zamanda sürekli bir meşgaleleri olacaktır. İşte sırf bu sebeplerden oyunu sadece oynamak için değil, sonunda bir amaca ulaşmak için de oynamaları gerekmektedir. Rousseau demiş ki, az da olsa yaramaz olmayan çocuktan mükemmel bir birey meydana getiremezsiniz. Peki şimdiki çocuklar bu oyunların ne kadarını oynayabiliyor sizce? İnsan doğası itibariyle miskinliğe eğilimlidir. Vaktini ne kadar çok boş geçirirse kendini toplayıp bir işe girişmesi o kadar zor olur. Çocukların iş görebilme yeteneği kazanması büyük önem taşımaktadır. Kendisinin ayakta kalmasını sağlayacak şeylerin keyfini çıkarabilmesi için öncesinde hatırı sayılır çapta hazırlık yapması gerekecektir. Bu sebeplerden ötürü çocuklarda iş görmeye alıştırılmalıdır. Çocuk tabii ki oyun oynamalı ve kendine has mola zamanlarında sahip olmalı ama bir yandan iş yapmayı da öğrenmelidir. Çünkü çocukların el becerisi potansiyeli elbette zeka potansiyeline eşdeğer olarak iyi durumdadır. Fakat her birikimin edindirileceği yaş ve dönemde farklıdır. Peki zeka nasıl geliştirilir? İdrak yani algılama, akıl erdirme yeteneği sayesinde zeka daha kıvrak hale gelir. Bütüne ait bilgilerimiz algılamamızı, o bilgileri ayıklayarak günlük hayatta uygulayabilmemizde muhakemeyi oluşturur. İşte bilgiyi uygulamaya dökmek için zeka gerekir. Bildiklerimiz hafızamızda olanlar kadardır. Bu yüzden hafızanın eğitimi ve gelişmesi son derece önemlidir. Bunun için çocuklara sürekli ve belirli ödevler verilmelidir. Bu birikimin edindirilmesi sürecine coğrafyayla başlamak mantıklıdır. Bunun arasına ara sıra bitki ve hayvan resimleri de serpiştirilebilir. Bu coğrafyaya daha da renk katacaktır. Dikkat dağınıklığı eğitimin baş düşmanıdır çünkü hafıza dikkatten güç alır. Günümüzde bile hala tarih dersine çalışılmasını kolaylaştıracak herhangi bir yöntem geliştirilememiştir. Tablolar kullanılarak bazı sistemler ortaya atılsa da hiçbiri başarılı olmamıştır. Ne var ki tarih bilimi idrak yetisini doğru muhakeme edebilmeyi geliştirmede en etkili yoldur. Ezberlemek önemli bir yer tutsa da paragrafı kelime kelime ezberlemenin tek başına hiçbir kıymeti yoktur. Sadece kendine güveni yersiz şekilde arttırmaya yarar. Hafızamızı sadece hatırlamamız gereken ve gerçek hayatta kullanabileceğimiz kadar önemli bilgilerle doldurmalıyız.
Akli melekeleri geliştirmenin en iyi yöntemi her melekenin kendi başarmak istediğini kendi başına başarmasıdır. Örneğin öğrendiğimiz dil bilgisini bir an önce uygulamaya geçirmeliyiz. Bir haritayı en iyi kendimiz o haritayı çizebilirsek anlarız. Bir şeyi anlamanın en iyi yolu yapmaktan geçer. İnsan ancak kendi kendine öğrettiği şeyleri baştan aşağı öğrenir ve kolay kolay unutmaz. Ne var ki bunu yapabilecek fazla sayıda insan bulunmamaktadır. Bunlara kendini eğitmiş insanlar denir. Geçelim ahlaki eğitime. Ahlaki kültür terbiyeye değil adaba bağlı olmalıdır. Terbiye kusurları önlerken ahlaki birikim düşünce tarzını değiştirir. Disiplin geriye sadece yıllar sonra yok olup gidecek alışkanlıklar bırakır. O yüzden çocuk akla yatkınlığını kendisinin de algılayabileceği adab kurallarına göre davranmayı öğrenmelidir. Ahlaki eğitim konusunda eğitmenlerin ve anne babaların dirayet göstermesi çok önemlidir. Çocuk her yanlış yaptığında cezalandırılır, her doğru yaptığındaysa ödüllendirilirse doğruya sadece iyi muamele görmek için başvuracaktır. Sonrasında işlerin o şekilde yürümediği, yanlış yaptığında ceza, doğru yaptığında ödül almadığı gerçek dünyaya girdiğinde toplumda sadece kendi çıkarları doğrultusunda duruma göre doğru ya da yanlış yapmayı seçen, sadece kendi yolunu yapmayı hedefleyen biri olup çıkacaktır. Ahlaki eğitimde neyin iyi, neyin kötü olduğuna dair çocuğa verilecek eğitime çok erken dönemde başlanmalıdır. Eğer bir ahlak temeli oluşturulacaksa orada cezaya yer olmamalıdır. Örneğin çocuk yalan söylediğinde onu dışlamak ve araya mesafe koymak yeterli ve en uygun cezadır diyor. Fiziksel ceza ise çocukların taleplerini yerine getirmemek veya dayak yoluna başvurmak olarak iki türlüdür. İlki şekil itibariyle ahlaki cezaya benzer fakat olumsuz etkilidir. İkincisi çok dikkatli uygulanmalıdır yoksa köle ruh haline neden olur. Çocuklar sürekli ödüllerle de şımartılmamalıdır çünkü bu durumda çıkarcı ruh hali ortaya çıkar. Uygulamalı eğitimin son safhası karakteri oturtma aşamasıdır. Karakter de sağlam bir iradeye sahip olma ve harekete geçme azmiyle oturacaktır. Bir söz verdiğimizde sonunda bize zarar verecek olsa bile sözü tutmak buna bir örnektir. İnsan kendi kendine bir karar alıp o karara uymazsa kendine olan güveni azalacaktır. Bu yüzden ailelerin çocukların aldıkları kararlarda onlara destek olması ve harekete geçmek için onları teşvik etmesi gerekir. Karar verdikleri şeyleri uygulamaya koymayı erteleyenler arkalarında başkalarının imrenecekleri bir şey bırakamazlar. Ne bilebilirim, ne yapmalıyım, ne umabilirim soruları etrafında felsefeyi yeniden biçimlendiren Alman filozofu, mantık ve metafizik profesörü Immanuel Kant'ın çocuk eğitimi üzerine söylediği daha birçok bilgiyi de Eğitim Üzerine adlı kitabında bulabilirsiniz. Hoşça kalın.